Hepsiburada'nın operasyonu için hız, performans ve verimlilik en önemli unsurlardır. Bu sebeple biz Jungheinrich olarak bu kadar yoğun bir operasyon için hiç tereddüt etmeden lityum iyon akülerimizi önerdik.
Ara şarjda bile tam gün kullanım sağlayabiliyoruz. Jungheinrich lityum aküye geçtikten sonra büyük bir iş yükünden kurtulmuş olduk.
Lityum iyon aküler sayesinde yedi yirmi dört durmaksızın süren bir operasyonda aküler de makinelere ayak uydurur, verimlilik maksimum seviyeye ulaşır. Operatörlerin kısa molalarda dahi aküleri şarj etmeleri tüm gün süren yoğun bir operasyon için yeterli olur.
Şu an bulunduğumuz tesis yüz bin metrekare. Tesiste toplamda altmış yedi ekipman kullanıyoruz. Bundan önce kullandığımız ekipmanlar tamamen sulu akü sistemiydi. Sulu akü sisteminde çok fazla problem yaşadık. Vardiya aralarında akü değişimi, akü sularının azalması, sürekli her vardiya sonunda akülerin değişimi. Bu bizi gerçekten hem yıpratıyordu hem de iş gücü kaybına sebep oluyordu. Sonrasında e, lityum aküye geçtik. Bunu tercih ettik.
Makinalarımız, lityum iyon akülerimiz ve şarj cihazlarımız tek elden Jungheinrich kalitesiyle üretilir. Satış sonrası hizmetlerimiz ise Almanya'da alanında eğitim görmüş uzman teknisyenlerimiz tarafından sunulur.
Lityum akünün bize çok fazla faydası oldu. Bir akü dolumundan sonra yirmi dört saat hiçbir şekilde akü değişimine gerek kalmıyor. yirmi dört saatin sonunda da sadece mola saatlerinde bile on beş dakikalık ara şarjda bile tam gün kullanım sağlayabiliyoruz.
Hepsiburada tercihini Jungheinrich lityum iyon akülü ekipmanlardan yana kullanarak gün geçtikçe zamandan, elektrik enerjisinden ve iş gücünden tasarruf elde etmeye devam ediyor.